İniyorum şimdi.
Yemek için gelmedim. Pınar'dan babalık testi yaptırmasını istedim.
Yaptırmıştı ya zaten.
Hayır öyle değil. Doktorla konuştum. Benim haberim olmadan yaptırmış. Bu işler o kadar kolay değilmiş. Ben de benim istediğim bir yerde tekrar yaptıracaksın dedim.
Sence ne olur? Sonuç değişir mi?
Tabii ki değişir. Göreceksin. O çocuk benden değil. Yalan ortaya çıkacak. İşte o zaman her şey farklı olacak. Senle ben
Ne kadar umut etsem de, ne zaman kanatlansam, daha da yüksekten düşüyorum yere.
bu sefer seni hayal kırıklığına uğratmayacağım. Sana söz veriyorum. Ama ne olur inan bana.
Hayatta en çok istediğim şey sana inanmak.
Öyle mi?
Muazzez! Emine teyze gelmeden bence inelim.
Yarın Halil'le Polonezköy'e gitmeni istemiyorum.
Sen istemiyorsan gitmem.